İngiltere şirket kuruluşunu da Jestiyon'la 2 günde hallettik. Yani ben çok şaşırdım açıkçası. Türkiye'de kurmak daha zor. Yani onu söyleyeyim herkese. Merhabalar, ben Mert Yücel. Ben Ekva Grup'ta genel müdür yardımcısıyım. E-ticaret alanında eğitim danışmanlık veren bir firmayız Ekva Group olarak. Ekva Group 2019'dan bu yana e-ticaret sektöründe özellikle eğitim ve danışmanlık alanında faaliyet gösteren bir firma. Burada biz insanları, özellikle e-ticarete başlamak isteyen yeni bireyleri, B2C bir iş diyebilirim bu arada. Onları aslında direkt e-ticareti sektörüne almaya yönelik eğitimler veriyoruz. Global tarafta da aslında ilk başta Amerika ile başladık. Sonrasında yaklaşan süreç özellikle 2023'te biraz daha Avrupa'ya yönelmek istedik. Orada da İngiltere şirket kuruluşlarını araştırdık. Zaten globalden Amerika'da şirket kurduğumuz için biraz işlere aşinayız. Hani aynı zamanda İngiltere'de vergi muafiyeti olduğunu fark ettik. Ondan yararlanmak istedik açıkçası. O yüzden İngiltere şirket kuruluş tarafında da şu an bir şubeleşmeye gittik ve İngiltere şirketimizi kurduk. Jestiyon firmasıyla tanışmamız şöyle oldu. İngiltere şirket kuruluş işlemlerini araştırırken Jestiyon'u gördük sosyal medyada ve burada Jestiyon'un yaptığı faaliyetleri biraz araştırdık ve gerçekten hani bizimle çok ilgilendiler. İlk süreçten itibaren, iletişime geçtiğimiz süreçten itibaren bütün sorularımızı cevaplandırdılar. Birebir de destek oldular, birebir de bize bütün hizmetleri anlattılar ve aslında bize şirket olarak İngiltere'de şirket kuruluşu yapmamızın nasıl yarar getireceğini anlattılar. Jestiyon'a buradan teşekkür ederim. Gerçekten bizimle ilgilendiler ve hala da ilgileniyorlar. Yani birçok sorumuz var. Bunları soruyoruz. İngiltere şirket kuruluşunu da Jestiyon'la 2 günde hallettik. Yani ben çok şaşırdım açıkçası. Çünkü süreçleri ben bizzat takip ediyorum. Hani operasyonlardan sorumlu olduğum için. Türkiye'de kurmak daha zor. Yani onu söyleyeyim herkese. Daha uzun sürüyor, daha meşakkatli sürüyor bazı süreçler. Ama İngiltere'de 2 gün içerisinde kurduk. Jestiyon bize bütün belgelerimizi resmi şekilde hem elden hem de mail olarak bize iletti. Ve şu an kafamız rahat bir şekilde İngiltere'de banka hesabımızı açtık. Stripe hesabımızı kurduk. Dijital ürünlerimizi satıyoruz Stripe üzerinden. Kısacası hani Jestiyon'la böyle bir işbirliği sağlayarak İngiltere tarafında da Ekva'ya fayda sağlamış olduk. Biz zaten İngiltere tarafındaki işleyişi gördükten sonra düşünmemize gerek kalmadı. Direkt Amerika şirketi tarafında da Jestiyon'la çalışmaya karar verdik. Çünkü Amerika şirketi biraz atıl kalmıştı. Hani oradaki faaliyetlerimizi artırmak istiyorduk ama yine biraz önce dediğim gibi ne yapacağımızı tam olarak bilmiyorduk. O yüzden Jestiyon'dan bu konuda danışmanlık aldık. Nasıl fayda sağlar bize? Amerika'da şirket tarafını büyütmek, geliştirmek nasıl fayda sağlar? Bunları öğrenmiş olduk. Sonucunda da Amerika şirket tarafında Jestiyon'la beraber şu an ilerliyoruz. Oradaki sürecimizi de Jestiyon'a devrettik diyebilirim.